Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber menekşe yaprağı ekeceğiz. Burada birazcık sizin için hazırladım. Evet, başlıyoruz. Bunun için gereken malzemeler tabii ki de yaprak, su, ekeceğimiz kaplar, pet bardaklar. Ben böyle sosluklar kullanıyorum. Çok uygundur. Ve tabii ki toprak. Evet. Öncelikle yapraklarımızı hazırlayalım. Ben şu şekilde hazırlıyorum. Jiletle. Verev şekilde kesmiyorum. Düz kesiyorum. Oy. Evet. Sapı çok uzun bırakmıyorum. Bu işlemi özellikle jiletle yapıyorum. Ve bu sosluklar delikli. Arkadaşlar burada e, drenaj kullanmayacağım. Çünkü sulamayla ilgili herhangi bir problemim yok. Orantılı sulama yaptığım için drenaj kullanmasını çuvalımda gerek duymuyorum. Toprağı biraz karıştıracağım. Toprak kesinlikle havalı, kaliteli torf olmalı. Evet. Çok fazla toprak bastırmıyoruz. Tıkım tık, tıklım tıklım olmasın.
sekiz tane yaprağımız var. sekiz tane sosluk dolduracağım. Evet, sekiz tane sosluğumuzu doldurduk. Yaprakları daha önce hazırladım. Jiletle kestim ve ekimlere başlıyoruz. Önce Happy Harold ekeceğim. Parmakla yuva açıyorum. Çok derin arkadaşlar ekmeyin. Çünkü çok bekletebilir sizi. Ektik. Ve tabii ki can su veriyorum. Etiketi koyuyorum. Türünü kaybetmemek için. Daha seri olmak için. Yaprağı ortasında ekersiniz daha iyi olur. Çünkü bazen yavrular arka tarafından çıkıyor. Sıkışmadan rahat rahat çıksınlar.
Şuraya alayım. Evet, yedi tane yaprak varmış. Ben sekiz saydım. Olsun. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben şahsen yaprakları ekiyorum. Havalar biraz daha e, sıcak olduğu için arkadaşlar şöyle bir sera kullanıyorum. E, nerede alabilirsiniz? E, bircilerde satılıyorlar. Ayakkabı saklama kaplar. E, burada görüyorsunuz havalandırma delikleri var. Ayakkabı kokmasın diye. Bu benim işime yarıyor. E, ektiğim yapraklar bu sere yerleştireceğim. Bakalım sığar mı bizim yapraklarımız? Evet, sığdılar. Kapak kapatıyorum. Evet. İşte bu kadar. Şu şekilde arkadaşlar yaprakları ekmiş olduk. Herkese çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bugünlük bu kadar.